Evet, merhaba arkadaşlar. Yine enteresan bir konuyla karşınızdayım. Sanki çok ihtiyaç vardı bana. Evet, şu aldığım notları da şöyle bir kenara koyayım. Efendim, konumuz nedir? Mesleğinde iyi olanlar, yani işte avukatlar, doktorlar. Özellikle bu iki meslek grubu için şunu çok duymuşsunuzdur. İşte avukat için mesela şöyle derler: ipten adam alır. Hmm, etkilendim. Gerçekten etkilendim. Şimdi bir de doktor için çok iyi bir doktor var. Orada bir doktor var. Kulaktan kulağa yayılır. O en iyi doktor vardır bir tane bir yerde. O bulunur. Hmm, bak yine etkilediniz beni. Acayip hem de. Şimdi avukata gelelim. Mesela ipten adam alır. Hmm. Şimdi iyi bir avukat tutuyorsunuz. Adam katletmiş, birilerini öldürmüş. Şu veya bu sebeple. O iyi avukat allem ediyor, kullem ediyor. Yasada bir açık buluyor. Oradan bir giriyor, hakimi kitliyor. Hakime yapacak bir şey kalmıyor. Efendim ev hapsi veriyor, işte salı veriyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Diğer işini iyi yapamayan avukat bu açıkları bulamadığı için bulamadığı için o insan, o suçlu insan içeride on beş yıl, yirmi yıl, hatta suçsuz yere yatanları da duymuşsunuzdur, yirmi otuz yıl, bu bütün dünyada da var, sadece Türkiye'de değil. İşte o insan yatıyor. Şimdi aynı adam iyi bir avukatla yatmayabiliyor, hapis, ama normal bir avukat olursa o hapiste yatabiliyor. Şimdi terazi nerede güzel kardeşim? Yani bu işin terazisi yok mu? Şimdi bir insan, yani İngilizler diyor ya guilty, guilty. Suçluysa suçludur. Öyle midir kardeşim? Yani sen suçluysan suçlusundur yani. Yani iki iki daha dört. Ha, beş yaptıysanız bilmiyorum. Ama bir insan suçluysa Gider yatar. Şimdi eğer bu avukatın becerisine kaldıysa nasıl bir adalet anlayışınız var sizin? <coughs> O zaman mesela Müslümanların çıkardığı, işte söylediği Allah'ın kanunu diye iddia ettikleri, şeriat kanunu diye söyledikleri kısasa kısas olayı o zaman sizin şu andaki medeni saydığınız hukuktan, bu saçma sapan hukuk anlayışından daha mantıklı duruyor yani. İşte biri bir kişiyi öldürdü. Öldürülen kişinin ailesine soruyorlar, işte suçluyu yakaladık. İşte sen de ona aynısını yapmak ister misin ya da affetmek ister misin falan gibi. Hani en azından soruyorlar. Yani en azından bir hani hodri meydan açık basit şey var yani. Ö- öbürkü gibi böyle mahkumsun, bekliyorsun, parayı ödemişsin. Avukat seni çıkaracak mı çıkarmayacak mı? İyi de sen öldürdün. Ya sapladın kardeşim bıçağı. İşte avukat nereden giriyor mesela? Kardeşim bıçağı sapladı ama bir sor bakayım niye sapladı? Hmm, bak yine etkilediniz beni ya. O an ruh hali şöyleydi. Gidiyorlar bir de hastaneden rapor alıyorlar. Şu bu falan. Psikiyatristler bilmem neler. Diyorlar ki bunun cezai ehliyetinin olmaması lazım. Oradan giriyorlar falan. Ya kardeşim eğer gerçekten öyle bir durum varsa zaten hakim karşısına aldığı zaman bakacak yani, diyecek ki ya bu hiç normal değil ya. Bunu alın götürün, bunu inceleyin ya. Yani avukatın o raporları sunmasına gerek kalmayacak zaten. Zaten hakim kendi o şeye, yargıya varabilecek yani. Ben bir tane kadın hakime denk gelmiştim mesela, bayan. Şimdi e, yöneticisi olduğum sitede işte birinci başkan yardımcısıyım. Hiçbir şeye imza atmadım. Çünkü başkan ve diğer yardımcıları hırsızdı zaten. Bildiğin hırsızdı yani, çalıyorlardı. Dedim ki benden habersiz yapacağınız hiçbir harcamaya ben imza atmam. Görmem gerekiyor demiştim ve imza atmamıştım. Neyse bunlar yeni yönetimle diğer yönetimle mahkemelik oldular. Bu grupların hepsini tanıyorum zaten. Hakim, hakime hanımın karşısına çıktık. Dedi siz hangi taraftasınız? Ben inanın onu da bilmiyorum. Ha, saçmaladım orada. Hangi tarafta olduğumu da bilmiyorum. Öyle saçma bir durum oldu. Dedim ki hanımefendi ben bir önceki yönetimdeyim. Buyurun dedi konuşun. Dedim ki yani dedim bakın ben hiçbir şeyin altına imza atmadım. Zaten buraya bastonla gelmişim. Yani burada hırsızlık yapılmış belli. Yani ben dedim hiç kimseyi savunmuyorum. Bir şey yapmamıştır falan diye. Yani siz orada değil miyiz diye soracaksınız. Evet değildim. Toplantılara zaten beni çağırmadılar. Rica ediyorum dedim. Bir daha beni buraya, hani ben gelmek istemiyorum dedim ya bir daha buraya. Yani dedim ben bu iğrençliğin içinde olmak istemiyorum dedim.
Süper bir anlayışa sahip bir hakim hanım. Tak hemen olayı çözdü ya, bitirdi. Anladı beni yani, olayı bitirdi. Başka türlü olsa ben şimdi bir sürü ceza ödemiştim. Hmm. Şimdi evet, neydi? Avukatlıkta durum bu. Böyle mi olması gerekiyor? Olmaması gerekiyor. Yani şimdi sen iyi bir avukat var. Hayır abi. Mantık şu. Şimdi sen hukuk okudun mu güzel kardeşim? Hukuku okudun. Tamam. Sınavlarını verdin bilmem ne falan. Avukat olmaya hak kazandın. Bak güzel kardeşim, sen iyi olmak zorundasın zaten. Yani sen mesleğini hakkıyla yapmak zorundasın. Ben iyi avukat, kötü avukat ben kesinlikle kabul etmiyorum. Böyle bir şey olmaması lazım. Bırakın abi o zaman yapay zekaya bırakın ya. Ya beceremiyorsan yapay zekaya bırak yani. Yani böyle bir hani terazi koymuşlar böyle adalette. Hani yersen. Şimdi bakın size buradan bir örnek vereceğim. Mesela futbolda artık hakemlerin bir takımı tutmasından, çaktırmadan ona avantaj sağlamasından, çaktırmadan işte penaltı vermelerinden, ondan bundan artık dünya bıktı. Hiç kimse baş edemedi. V A R denen bir sistem çıkarttılar. Yani ayrıca bir hakem odasında monitörde üç dört tane belirlenmiş hakem o maçı oradan takip ediyor monitörde. Hakemin, normal hakemin gözden kaçırdığı şeyler için hocam diyor, hemen kulaklık var zaten. Hocam bu pozisyonu tekrar izlemelisiniz. Ee, sizi V A R'a davet ediyorum. Şurada şöyle bir şey var, görmemiş olabilirsiniz. Hakem de hemen geliyor. Sahanın kenarındaki monitörden o hareketin tekrarını izliyor ve görünce, emin olunca tekrar efendime söyleyeyim gidiyor orada penaltı veriyor. Lan o zaman hakeme ne gerek var yani? Yani niye ısrar ediyorsunuz artık? Yani bitmiş. Yani hakem olayı bitmiş artık. Şimdi buradan doktorlara geleceğim. Esasında robotların ameliyat yapmaya başladığını biliyorsunuz. Zaten otuz kırk yıldır robotik kollarla ameliyat yapıyorlardı. Gelişmiş ülkelerde. Ki bizim ülkemizde de vardı. Ya bu neyi gösteriyor? Yani demek ki insanlar sürekli yaptıkları işlerde yani hata yapıyorlar. Düzgün iş çıkaramıyorlar. İşte ne yapıyor? Robotik kolları devreye sokuyor. Ama işte onu kontrol eden de insan. Ama fark etmez. Onu kontrol eden de insan ama e, uzaktan kontrolle yapılıyor. E, bundan bir önceki nesilde robotik kolları elini içeriye sokuyordun. Kolları sen hareket ettiriyordun. Belki hala vardır ama daha çok artık uzaktan da yapılmaya başlandı. Ya bu şunu gösteriyor. Yani bazı şeyleri insanlar artık beceremiyor. Çok hata yapıyorlar. Dolayısıyla Evet, yan tarafa bir araç geldi. Şimdi orada iyi bir doktor var meselesine gelelim. Çok iyi bir cerrah. Ya güzel kardeşim. Ya Tanrı aşkına ya. Sen zaten iyi olmak zorundasın ya. İyi bir cerrah ne demek ya? Yani kötüsüne geleceğiz, zıbaracağız mı, öleceğiz mi ya? İçeride bıçak mı unutacak? Yanlış yerimi kesecek, yanlış organımı alacak. İyi olmak zorundasınız güzel kardeşim. Ben kabul etmiyorum. Yani ben iyi bir doktoru kabul etmiyorum. İyi bir doktor nedir biliyor musun? Esasında olması gereken odur. Yani hepinizin o olması gereken seviye o iyi diye bahsettiğiniz doktorun seviyesi. Ha siz o seviyeye gelemediniz öyle mi? Bırakın abi mesleği, domates satın. O kadar şeyi okudun. Sen sınavları geçtin. Sen doktorluğa yeteneğin olduğu için doktor olmadın mesela. Sen sınavları geçebildiğin için doktor oldun. Beynindeki sınav çözebilme bölümü geliştiği, büyüdüğü için o sınavları geçebildiğin için okulu da bitirdin ve doktor oldun. Ama sen gerçek anlamda doktorluğa elverişli misin? İşte orası muamma. Bu sistemde, bu eğitim sisteminde bu yok. Maalesef yok yani. Dolayısıyla iyi doktor, iyi avukat olayını ben hiçbir şekilde kabul etmiyorum. Hepinizin öyle olması lazım. Mesela bir tane işte doktor arkadaşım vardı benim. Ee, izliyorsa selam olsun. İşte çalıştığı hastanede, özel hastanede İranlı bir tane doktor vardı. O da operatör. Estetik ameliyatı yapıyordu. Şimdi herkes ona gidiyordu. Ya diyorum ki neden herkes ona gidiyor? Hastane neden diğer çalışan operatör doktorlara burun ameliyatı vermiyor? Ya çünkü o hastanenin ortağı. Hayır kardeşim ya. Allah Allah. O hastanenin ortağı olduğundan değil. O çok iyi olduğu için bütün ameliyatlar ona geliyordu. En sonunda hastane onu ortak almak zorunda kaldı. Elinden kaçırmamak için. Çünkü adam, o İranlı'nın yaptığı burunları ben de gördüm. Gerçekten muhteşem, biblo gibi burun yapıyor. Onu gördüm yani. Bizim Türklerin, Türk doktorların yaptığı burunlar, hatta ameliyatlarına da girdim şu abi. Din. Şu ya, şu, şu. Erkekleri de kadınları da hepsini aynı şekilde buradan kır. Efendime söyleyeyim, kırdığın kemikleri şuraya koy. Ding. Ya olmaz ya, yapmayın Allah aşkına. Ya git domates sat güzel kardeşim. Ya işini iyi yap. <coughs> Mesela ben o zamanlar isyan ediyordum. Yani sen o Yani İranlı gibi olmak zorundasın ya. Ya onu geçmek zorundasın ya. Ben kabul etmiyorum ya. Onu geçeceksin ya. Onun gibi olacaksın yani. Bu işin zaten olması gereken tarafı o İranlı gibi sizin de yapabiliyor olmanız. Ulan yirmi tane doktorsun. Bir tanenize ameliyat verilmiyor. Hepsi İranlıya veriliyor. La hiç mi utanmıyorsunuz arkadaş ya? Ya o yolda bir koşun, mücadele edin. Ya da beceriniz yoksa bırakın lan. Ameliyat yapmayı bırakın yani. Muayene yapın sadece. Neyse, bu konuyu çok uzatmayacağım. Geniş bir konu. Oo, on üç dakika olmuş zaten. Peki, hadi bakalım. Hoşça kalın.